Herkese selamlar arkadaşlar. Vatandaşlık dersi soru bölümüyle karşınızdayız. İkinci bölümden bahsedeceğiz. Anayasa hukukunun sorularını çözeceğiz. Umarım videoları izleyip e, soruları çözmeniz dileğiyle diyorum. Çünkü e, soruları çözmeden videoyu izleyin. Ama yine kendim izlemek isterim derseniz o da olabilir. Ama benim tavsiyem önce video sonra soru çözümü olursa sizin için daha iyi olur. Anayasanın değiştirmesi mümkün olmayan maddeler hangisidir? seksen iki Anayasasının zaten. Devletin şekli cumhuriyettir. Atatürk milliyetçiliğine bağlıdır. Milli marşımız İstiklal Marşı'dır. Öncüllü soru arkadaşlar. Düşünüyoruz yine her zamanki gibi on on beş saniye artık bu şekilde söylüyoruz. Şimdi devletin şekli cumhuriyettir. Madde birdir. Atatürk milliyetçiliğine bağlıdır. Madde ikidir. İnsan haklarına saygılı olması, Cumhuriyetin niteliklerinden bahseden madde ikidir. Milli marşımız İstiklal Marşı'dır. Madde üçtür arkadaşlar bu şekilde. Hatta üçte başkentimiz Ankara gibi daha uzatabiliriz. Bu üç madde değiştirilemez. Cevabımız bir, iki, üç. Madde dört der ki bu üç madde, yani şu saydığımız okuduğumuz üç madde değiştirilemez, teklif dahi edilemezdi. Bu dört maddeye dikkat edin arkadaşlar, soru gelebilir. Siyasi partilere hangisi üye olamaz? Evet, önemli bir soru arkadaşlar. Meclis Başkanı, Cumhurbaşkanı, Hakim ve Savcılar Kurulu Başkanı, Y S K yani Yüksek Seçim Kurulu Başkanı, Yüksek Öğretim Öğrencileri. Gerçekten bu soru güzel bir soru. Çeldirici bir soru. üç tane şıkka özellikle cevabı söylemeyin. Dikkat edin diyorum arkadaşlar. Evet, cevabımız Yüksek Seçim Kurulu Başkanı, Y S K Başkanı. Neden? Çünkü Meclis Başkanı zaten partiden gelip içeriden seçilip Meclis Başkanı oluyor. Zaten bunu detaylı bir şekilde göreceğiz. Cumhurbaşkanı da önceden değildi. iki bin on yedi değişikliğiyle Cumhurbaşkanı artık siyasi partiye üye olabiliyor. Hakim ve Savcılar Kurulu ya da Hakim Savcılar Kurulu Başkanı, bildiğimiz bizim Adalet Bakanımız. Adalet Bakanı da zaten partiye üye olabildiği için bu da olabiliyor. Yüksek öğretim öğrencisi, üniversite öğrencisi kardeşlerimiz istediği partiye üye olabilir. Yani bundan yana bir sıkıntı yok. Ama Yüksek Seçim Kurulu Başkanı zaten seçimlerle alakalı olduğu için olamaz. O yüzden dikkat. Önemli bir soru. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın özelliklerinden değildir. Anayasa Mahkemesi kurulmuş mudur? Çoğunlukçu demokrasi modeli benimsenmiş midir? Demokratik bir anayasa mıdır? İlk kez kuvvetler ayrılığı benimsenmiş midir? Diyanet İşleri Başkanı kurulmuş mudur? Şimdi kuvvetler ayrılığı şudur arkadaşlar. Kuvvetler, güçler ayrılığı. Hepsi ayrı.
Yasama, yürütme, yargının ayrı olduğu sistemdir. Bir de Güçler Birliği var. Güçler Birliği neydi? Yasama, yürütme, yargı tek elde. Ya da Güçler Birliği ya da Kuvvetler Birliği. İkisi de aynı. Güçler Birliği, Kuvvetler Birliği aynı anlamda. Yasama, yürütme, yargı tek elde. Kuvvetler ayrılığı, güçler ayrılığı da hepsi ayrı. Yasama, yürütme, yargı ayrı. Birlik diyorsa hep beraber tek el, ayrı diyorsa hepsi ayrı. Bu şekilde akılda kalabilir. Bazen sorularda çıkabiliyor. Cevabımız Bursa, çoğunlukçu. Yani D olarak düşününüz ama açıklama yaptığım için D değil arkadaşlar. B. Çoğunlukçu olan yirmi dört seksen iki anayasamız önemsemiyor. Diyor ki benim fikirlerim önemli değil diyor. Bencilim ben diyor. Bu şekilde bir sistem. Ama ço-, çoğulcu diyor ki altmış bir anayasa çoğulcu, çoğunlukçu değil. Çoğulcu. Biraz söylemesi zor. Azınlığı önemsiyor. Paylaşımcı diyor ki ya biz bunu da diyor düşünelim. Azınlık bunlar diyor. Bunların da haklarını savunalım. Paylaşalım, beraber ortak bir şeyler yapabilir miyiz gibi düşünün. Ama çoğunlukçu olan yirmi dört seksen iki diyor ki ya siz bir oturun yerinizde, siz şey yapmayın. Ya bencillik yapıyor yani. Bu şekilde akılda kalabilir arkadaşlar. Hangisi seçimlerde oy kullanamazlar? Yine mükemmel bir soru. ÖSYM'nin sevdiği bir soru. İkinci soruya dikkat. Dörde de dikkat arkadaşlar. Yani soru bankalarında, taramalarda çok karşımıza çıkar bu sorular. Tutuklular, yüksek öğretim öğrencileri, askeri öğrenciler. Buyurun arkadaşlar. Böyle yapayım ki hem de ben de bir beş on saniye dinleneyim. Çünkü arka arkaya olunca telaffuz soru oluyor. Anlamanız için uğraşıyorum. Bir de benim gibi çözenler de var şimdi. Yani durdurmak isteyip isterseniz sıkıntı olur. Neye sıkıntı olur? Durdur yaz, durdur yaz. Bunu istemeyenler de olabilir. Benim de akmasını sevip hani şu an aksın deyip yayını kesmeden hani durdurmadan izleyenler için de olabilir. Öyle daha güzel olur. Hani benimle beraber sanki canlı yayında gibi gitmiş gibi o daha güzel olur ama yok durdururum derseniz o da tabii sizin bileceğiniz iş. Yine çok konuştuk arkadaşlar. Devam edelim. Tutuklular oy kullanır arkadaşlar. Çeldiricidir. Yüksek öğretim öğrencileri oy kullanır. Az önce söylemiştim. Üniversite öğrencileri oy kullanır ama şurada şuna dikkat. Öncesi deseydi kullanamaz. Yani yüksek öğretim öncesi öğrencileri deseydi o zaman cevap iki üçtü. Zaten askeri öğrenciler oy kullanamıyor. Cevabımız yalnız üç. Meclis hükümet sistemi ile parlamenter sistem yani karma hükümet sistemini benimseyen anayasa hangisidir diye söyledik. Bununla ilgili tablo yapmıştım zaten. Dedim ki yirmi bir meclis hükümet sistemiydi bin dokuz yüz yirmi bir anayasası. Parlamenter altmış bir seksen ikiden bahsetmiştik. Bir de karma neydi? Yani yirmi birdeki meclisle parlamenter sistemde karma olan sistemi yirmi dört anayasası diye belirtmiştik. Cevabımı zaten söyledik karma diye yirmi dört anayasası.
Ee, zaten yirmi bir dedik meclis hükümet sistemi. yirmi dört ise hem parlamenter hem meclis hükümet sistemi, yani karma demiştik. altmış bir ve seksen ikide parlamenter demiştik. yetmiş altıda monarşi diye belirtmiştik arkadaşlar. Bir de geçen e, bazen yorumlara veya bildirimlere bakıyorum vakit kaldığınca yorumlara. Ve arkadaş hocam dedi ki şöyle çok yapıyorsunuz dedi. Arkadaşlar inanın yani bazen soruları hazırlamak için e, sistem olarak buraya bir sistem kurduk odanın birine. Oradan anlatmaya çalışıyorum. Bazen yoruluyoruz. Yani kusura bakmayın, özür diliyorum. İstem dışı yapıyorum. Hani e, zaten dershane sistemi ayarlayacaktık, dershane olayını kurs için. E, ama pandemiden dolayı biraz sıkıntı oldu. Ben de kendim bu şekilde yapmayı düşündüm. Hani kimseyi de mağdur etmek istemedim. O yüzden yani bazen böyle yapıyorsam kusuruma bakmayın. Çünkü istem dışı oluyor. Hatta seksen beş üzerinde alan bir puan için demiştim ki gezinin dolaşın diye. Ben de böyle yaparak biraz kendimi rahatlatıyorum. Yine çok konuşuyor arkadaşlar. Devam edelim. Hangisi doğrudur demişiz. Türkiye devleti bölgeli bir devlet midir? Yoksa totaliter bir devlet midir? Cumhuriyet midir? Federaldır. Mutlak monarşidir arkadaşlar. Basit bir soru. Hani lise, liseye belki gelebilir liseye. Hani ön lisans ve liseye pek gelmez. O şekilde bir soru. Ama ben burada sormamdaki amaç da şıklarda çok çıkıyor. Totaliter nedir? Federal nedir? Mutlak monarşi. Bunları bilmiyorsunuz diye düşünüyorum. Tabii cevabımız cumhuriyettir. Federal nedir? Federal, federe. Almanya federaldir arkadaşlar. Monarşi Osmanlı. Mutlak monarşi Osmanlı. Bölgeli nedir? İspanya bir bölgeli devlettir. Bölge deyince eşittir İspanya. Federal deyince Almanya. Mutlak monarşi, monarşi deyince de Osmanlı olarak aklımızda kalsın. Türkiye ise cumhuriyettir. Türkiye üniter bir devlettir aynı zamanda. Tek hukuk, tek bayrak, tek millet, tek devlet. Şeyimiz bu. Hangi anayasamız yumuşak türdedir? İşte bu da bir basit sorudur. Yani diğer sorulara göre, özellikle iki ve tutuklu sorusuna göre, dörde göre. Ama yanlış yapılabilme olasılığı var. Çünkü dört tanesi sert, bir tanesi yumuşak ya da yetmiş altıyı da koyabilirler. Cevabımız tabii ki yirmi bir anayasası yumuşaktır. Yumuşak neydi? Bunu konuşmuştuk. Videoda bahsetmiştik. Kanunlar üzerine değişiklik yapmıyoruz. Neden yapmıyoruz? Savaş dönemindeyiz. Kurtuluş Savaşı'nda olduğu için hızlı hızlı yapıp geçiyoruz. Çok yani anayasayla uğraşamıyoruz. Zaten Cumhuriyet ilan edildikten sonra yirmi dörde geçip yirmi dört yumuşak değil sert anayasa oluyor. yirmi dört, altmış bir ve seksen iki sert, seksen iki daha sert. Bu şekilde akılda kalır umarım.
Evet arkadaşlar, hangileri doğrudur? Tutuklular oy kullanamaz. Biraz önce bahsetmiştim. Silah altında bulunan erler oy kullanamaz. Memurlar siyasi partiye üye olamazlar da diyecekken Ü silinmiş, siyasi partiye olamazlar mı? Ha, pardon. Siyasi partiye olamazlar. Yani üye olamazlar olması gerekirmiş. Bir kelime düşüklüğü olmuş orada, kusura bakmayın. Evet, tutuklular dedim ösym seviyor arkadaşlar. Yani dikkat edin, tutuklular özellikle bu konularda ÖSYM'nin sevdiği bir kelimedir. Vatandaşlık dersinden bahsediyorum. Dikkat edelim. Öncülü bir soru yine. Düşünüyoruz. Demiştik ki tutuklular oy kullanamaz. Kullanır demiştik. Cevap yanlış. Yani burada da yanlış dedim ya. bir gitti. D de gitti. Yalnız iki, yalnız üç, iki, üç. Demek ki bu şekilde gideceğim. Bir seçenek iki tane şıkkı eliyor. Siz de bunu sınavda kullanın. Silah altında bulunan erler oy kullanamaz. Doğru. Memurlar siyasi partiye üye olamazlar. Üyenin ü'sü düşmüş orada. Y olmuş. Kusura bakmayın ondan dolayı. Üye olamazlar. Olamazlar. Cevabımız E olur. iki üç. Hangileri doğrudur? Sosyal devlet ilkesi altmış bir Anayasası'yla gelmiştir. İnsan haklarına saygılı olan anayasa seksen iki anayasasıdır. İlk Osmanlı Türk Anayasası kanunun esasıdır. Arkadaşlar dediğim gibi yine burada amacımız bu üç şıkkı yazıp dokuz on on birde yapmak değil. Hepsini bir sayfada görmek için böyle yapıyorum. Lütfen hani sorular hangileri doğru diye kısa olduğunu düşünmeyin. Amacım buradan üç soru çıkartıp on iki on beş yapabilirdim. Ama bir yere toplayıp vaktinizi almak istemiyorum. Amacım bu yönde. Sosyal devlet ilkesi altmış bir Anayasası'ndan mı gelmiş midir? Evet. İnsan haklarına saygılı mı, dayalı mı? Dayalı derse altmış bir, saygılı derse seksen iki idi arkadaşlar. Bu şekilde aklınıza kalabilir. Hatta size bir tüyo vereyim. Ee, S mi alfabesi önce gelir, D mi önce gelir? D önce gelir. D mi, altmış bir mi önce gelir, seksen iki mi önce gelir? altmış bir önce gelir. O zaman dayalı diyorsa altmış bir, saygılı diyorsa seksen iki. altmış bir önce geliyor. D de önce geliyor dayalı. altmış bir. Saygılı da S sonra geliyor. seksen iki de sonra geliyor. Bu şekilde akılda kalabilir. Bak şimdi buldum. Yani canlı yayında bulduk gibi bir şey oldu. İlk Osmanlı Türk Anayasası kanuni esası midir? Esasıdır yani. Bunu bahsettik zaten. Önemli olan bu kanun esası birinci meşrutiyette hangisi önemli demiştik. Bunun üstüne basmıştık basa basa. bir, iki, üç doğru cevabımız.
Hangileri yanlıştır? En az otuz vatandaş bir araya gelerek siyasi parti kurabilirler mi? Partilerin yardım alması için son seçimde yüzde üç oya sahip olmak mı gerekiyor? Partilerin meclise girebilmesi için son seçimde yüzde beş oy alması mı gerekir? Gerekir mi? Göreceğiz. Evet. Cevaba bakalım. Yine öncüllü soru. otuz vatandaş parti kurar mı? Kurar. Ne demiştik? otuz arkadaşı gel, buluşun, başkent Ankara demiştik. Siyasi parti kurulabilir. O zaman bir doğru. Bir doğruysa A, C, pardon A, D, E gitti. Bir şık üçünü birden götürdü. Partilerin yardım alabilmesi için son seçimde yüzde üç oy mu? Mali yardım için yüzde üç mü? yüzde beş mi? Evet, bir kesilme oldu. E, partilerin yardım alması için son seçimde yüzde üç doğrudur. Meclise girebilmek için yüzde beş değil, yüzde on. yüzde beş neydi? Cumhurbaşkanlığı aday. Üçünü tekrar edelim. Bir de kesilme olduğundan dolayı az kopmasın soru tekrar. Siyasi parti için otuz kişi, e, mali yardım için yüzde üç, meclise girebilmek için yüzde on, Cumhurbaşkanlığı adaylığı için yüzde beş. O yüzden yalnız üç olan yanlış. Çünkü orada yüzde on olması gerekiyordu. Evet arkadaşlar, Yüksek Seçim Kurulu Y S K Başkanı değil tabii ki. Y S K ile hangileri yanlıştır? Artık gece ilerledikçe yanlış okumaya başlıyoruz. on bir üyeden oluşur mu? Üyelerin beşini Yargıtay, altısını Danıştay mı seçer? Başkan ve üyelerin görev süresi altı yıl mıdır? Evet. Evet arkadaşlar, on bir üyeden oluşur. Doğrudur. Başkan ve üyelerin görev süresi altı yıldır. Başkanımız Muharrem Akkaya'dır. Güncel bilgidir. Üyelerin beşini Yargıtay, altısını Danıştay mı seçer? Yoksa tam tersi mi? altısını Yargıtay, beşini Danıştay seçer arkadaşlar. altı Yargıtay, beş Danıştay, yediye dörttü. yedi asıl, dört yedek üyeden oluşuyordu. Y S K bu. Cevap Bursa. Yalnız iki yanlış. on bir üye doğru. Başkan ve üyelerin görev süresi altı, Yargıtay altı, Danıştay beş kişi.
Ve son soru. Kadınların seçme seçilmeye ilgili olarak hangisi doğrudur? Başımızın tacı olan kadınlarımızla ilgili bir soru var. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası ile yürürlüğe girmiştir. Ee, milletvekili seçimi bin dokuz yüz otuz üçte verilmiştir. Muhtarlık seçimi hakkı da bin dokuz yüz otuz dörtte mi verilmiş midir? Öncülü soru. Demiştim ki neydi? Erzincan'a gitmiştim, B M W almıştım, plakam şu olmuştu'nun sorusunun cevabını buradan bulabileceğiz. Neydi? Erzincan B V M sıfır otuz dörttü. Arkadaşlar yirmi dört Anayasası da yürürlüğe girmiştir. Doğru. Demiştim ben Antepliyim, yirmi yedi plaka değil, memleketim Eskişehir yirmi altı değil ama yirmi dörttü. Erzincan bu yüzdendi. Erzincanlar şanslı, bir yere gitmiyorlar. Zaten oradalar. İşin esprisi tabii. Ee, milletvekili seçimi B, M, V. A, M de var, milletvekili de var. Bir de muhtarlık vardı. İş karıştı. Arkadaşlar milletvekiline vekil dedik. V yani daha sonra muhtarlık otuz dört dedik. Soru karıştı. Nasıl karıştı? Milletvekili işi karıştırdı. Milletvekili değil, vekil. B neydi? Belediye. sıfır otuz dört demiştim. sıfır bin dokuz yüz otuz. Milletvekili değil, muhtardı. Neydi? otuz üçtü. Demek ki iki muhtarlık seçimi otuz üçte olması gerekiyordu. Ee, milletvekili yani vekillik seçimi de otuz dörtte olması gerekiyor olacaktı. O yüzden bir doğru, iki üç yanlış. Buraya tekrar edeyim. Milletvekili değil vekil olacak. Muhtarlık otuz üçte olacak. Milletvekili de otuz dörtte olacak arkadaşlar. Evet, sorularımız bitti. Umarım akılda kalmıştır. Bu bölümden bir tane çıkıyor. Bazıları yasama yürütmeye de geçti. Orada da geçebilir. Bu soru ikiliye de çıkabilir. Dediğim gibi yorum kısmında, e, YouTube'da yazabilirsiniz. Yine Instagram'da ve Facebook'ta da paylaşıyoruz. Orada da aklınıza takılanları paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.